Haklarıdır beni protesto etmek, etsinler.
Kızmayın Sayın Başbakanım. Güzel bir şey.
Ama yeter ki bu işi çözelim.
Teşekkür ederiz Türkiye'me.
Baroları parçalayacaklar.
Ne? Anlatıyorsun? Van'da neler yapıldığından haberin var mı? Bunu
Temcit Pilavı'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Efendim bugün sizlerle geçmişten bugüne tartışma konusu olan baroların yapısıyla ilgili düzenlemeleri konuşacağız. Şimdi avukatlık yasasının değiştirileceği, çoklu baro sistemine geçileceği ve ilgili düzenlemenin yakın zamanda meclise geleceği konuşuluyor. Yeni düzenlemeye göre barolar yine bir merkezde tek bir barolar birliği tarafından yönetilirken illerde ise çoklu barolar kurulabilecek. Üye sayısı 5000'i aşan illerde 2000 üye ile yeni bir baro kurulabilecek. Evet, başta da söyledim, çoklu baro sistemi tartışmaları aslında yeni değil. Geçmişte de zaman zaman gündeme gelmiş ama hayata geçmemiştir. Aslında baroların yapısının tartışmaya açılması baroların karşı beyanda bulunduğu noktalarda sık sık gündemde tutuldu. Şimdi 2010 yılına gidelim. 2010 yılı referandumunda evet ve hayır cepheleri oluştu. Barolar Birliği de 2010 yılındaki bu referanduma yargı siyasallaşacak diyerek karşı çıkıyordu. Hatta dönemin Yargıtay Başkanı Hasan Gerçeker 2010-2011 adli yılının başlaması dolayısıyla düzenlenen törende konuşurken buna atıfta bulunarak yeni düzenlemede Anayasa Mahkemesi'nin mevcut üye sayısının çoğaltılması yerindeyse de üyelerinin tamamının yürütmenin başı olan Cumhurbaşkanı ve parlamentonun salt çoğunluğuyla seçilmesi beraberinde büyük ölçüde siyasallaşma eleştirilerini getirecektir ifadelerini kullanıyor. Fakat sandıktan evet oyu çıktı ve sistem hayata geçti. Referandum sonucunda %57.88 evet ve %42.12 hayır oyu çıkarak anayasa değişikliği kabul edildi. 2011 yılına gelindiğinde ise ilk yapılan işlerden biri 2010 referandumuna karşı çıkan Türkiye Barolar Birliği yapısını tartışmaya açmak oldu. İktidarda olan AK Parti'den bu dönem ard arda baroların yapısını, seçim sistemini değiştireceğiz açıklamaları geldi. Ve açıklamaların akabinde kulislerde avukatlık kanununun değişeceği yönünde hükümetin çalışmalar yürüttüğü konuşulmaya başlandı. Bunun akabinde de 2011 yılında 24. Barolar Başkanlığı toplantısında söz alan dönemin Ankara Baro Başkanı Metin Feyzioğlu, bir de bir şehir efsanesi midir değil midir bunu bilemiyorum tabi. Adalet Bakanlığı'nın bir taslağının olduğundan sürekli söz ediliyor. Belli seviyede bu konuşuluyor. Bundan birkaç ay önce Sayın Cemil Çiçek'le bir özel sohbetim sırasında hiçbir şekilde böyle bir taslağın olmadığını da kendisi bir kere daha teyit etti. Yine de taslak elimde diyenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Ben hala devlet kurumlarına inancını koruyan ve korumak zorunda olan biri olarak öyle bir taslağın olmadığını ve siyasi iktidarın temsilcilerinin sözlerinin samimi olduğunu aksi ispatlanana kadar kabul etmek zorundayım açıklamalarında bulunuyor ve Feyzioğlu ekliyor.
Delegelerle ilgili olabilir mi diye gelin tartışalım. Siyasi parti yapılarının bulunmadığı, siyasi parti disiplinlerinin olmadığı ve kişilerin ancak o siyasi parti disiplini içerisinde görüşlerini ifade etmek zorunda olmadığı bir yapıda nispi temsil anlamsızdır. Meslek birliklerinin, hele hele meslek birliklerinin çok ötesinde etkili ve güçlü olması gereken baroların yok edilmesi anlamına gelir. Bu çok ciddi, üzerinde düşünülmesi gereken bir konudur. Demokrasiyle ilgisi yoktur. Demokrasi adı altında baroların ele geçirilmesi projesidir. Bu konuyla ilgili İstanbul Barosu'ndan da bir açıklama yayımlanıyor ve konuşulan tasarıya tepki olarak baroların amaca uygun olarak yeniden dizayn edilmesi, uyumlu hale getirilmesine yönelik olarak dillendirilen yönetimde ve delege yapısında nispi temsil, birlik başkanının baro başkanlarınca seçilmesi, delege yapısı ve sayısının yeniden düzenlenmesi gibi tabanın gücünü etkisizleştirecek, demokratik temsile aykırı değişiklikler kabul edilemez ifadeleri kullanılıyor. Barolardan ardı ardına tepki gösteren açıklamalar gelince geri adım atılıyor ve düzenleme tabiri caizse rafa kaldırılıyor. Bu tartışma o günden sonra çok fazla dillendirilmiyor ta ki 2013 yılına kadar. 3 Eylül 2013 tarihinde yargı yılı açılışında konuşan Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun açıklamalarından sonra baroların yapısıyla ilgili rafa kaldırılan tartışma yeniden gündeme geliyor. Feyzioğlu o yıl esasen çoğulcu demokrasi gerçek demokrasinin tek modelidir. Çoğunlukçu rejimler kendi kendilerini demokrasi olarak ilan etseler de o düzenlerde özgürlük yoktur. Siyasi iktidarın lütufları vardır diyerek hükümetin çoğulcu değil çoğunlukçu davrandığını söyler. Feyzioğlu'na yanıt tören sonrasında dönemin Adalet Bakanı Sadullah Ergin'den gelir ve Ergin, Barolar Birliği Başkanı'nın da seçimle görev başına geldiğini belirterek
Kendileri oturdukları koltuğa çoğunlukçu yöntemlerle gelenler bu kürsülerden bize çoğulcu tavsiyelerde bulunma hakkına sahip değiller.
baro seçimlerine ilişkin yeni düzenlemenin yapılacağı sinyalini veren Ergin, parlamento açıldıktan sonra çoğulculuğu her alanda sağlamak için çalışmalar yapacağız. Barolar Birliği seçimlerinin de barolardan gelen delegelerin seçimlerinin de çoğulcu yöntemle yapılması için öneri getireceğiz. Umarım Sayın Başkan bu çoğulcu önerilerimize de destek verir diye konuşur. Bu tartışma bir süre daha devam eder ama yapılması istenen değişiklik bu yılda gerekli desteği göremeyince tekrar raftaki yerini alır. Bu arada burada bir parantez açayım. Hükümet de bu tartışmaların üzerine bu yıl çok gitmemiştir. Çünkü özellikle 17-25 Aralık'la başlayan süreç FETÖ'nün gerçek yüzünü göstermeye başladığı dönemdir. Parantezi kapatıp devam edelim ama bu sakinlik sadece bir yıl sürdü ve uzun yıllar konuşulan o olay yaşandı. 5 Eylül 2014'te Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun Danıştay kuruluş yıl dönümünde yaptığı konuşmayla salonda bulunan ve o zaman Başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan'ın tepkisini çekmiş ve Erdoğan bir tüzükle bunu yapıyor diyerek salonu terk etmişti.
Yanlış söyledim Sayın Başbakan. Burada çok yapıcı bir konuşma. Efendim, edepsizlik yapan ben değilim Sayın Başbakan. 76 milyonun... Nerede?
Bunu efendim yasal hakkımız vardır. Sayın Başbakan, bir cümlesinde hakaret yoktur size. Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi anayasaya uygundur.
O dönem başbakan olan Erdoğan'ın tepkisi sonrasında da devam ediyor ve Afyonkarahisar'da AK Parti'nin bir toplantısında Feyzioğlu'na yönelik şu açıklamalarda bulunuyor.
Ne yazık ki hukuk mensubu. Anayasa profesörüymüş. Ne olursan ol. Eğer sen bunu sindirememişsen, eğer sen doğru, dürüst konuşmuyorsan, eğer bütün ifadelerini dürüstlük üzerine değil de maalesef dürüst olmayan ifadeler üzerine inşa ediyorsan senden bir şey olmaz. İstediğin kadar profesör ol. Kusura bakmayın. Ve bunlarda saygı denilen bir şey de yok. Bir yere davetlisiniz. Yasal olarak konuşma hakkınız yok. Tüzükte öyle bir kendilerine hak verilmiş bir teamül olarak geliyor. Ve Danıştay'ın başkanı 25 dakika konuşuyor, ev sahibi. Ve bu beyefendi orada bir saat konuşma yapıyor. Ve Danıştay'ın kuruluş yıl dönümünde konuyla ilgili değil, tamamıyla baştan aşağı bir siyasi konuşma yapmak suretiyle orada kendine göre bir tatmin. Ya çıkar cübbeni sen de birilerinin yaptığı gibi söylüyoruz. Siyaseti çok seviyorsan çık bu siyaset meydanına, orada kendini ispat et.
Ve bu ikili arasındaki tartışma baroların yapısı ile ilgili tartışmaları yeniden alevlendirdi. Fakat alev bir süre sonra söndü ve istenilen yine olmadı. 2015 yılında da barolar ve hükümet arasında buzlar erimedi. Hatta Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu bu yıl yaptığı bir konuşmada Erdoğan dönemi iktidar partisi açısından da Türkiye açısından da bitmiştir ifadelerini kullanıyor.
Varla değerli dostlarım, Tayyip Erdoğan dönemi bitmiştir derken herhangi bir siyasi partinin propagandasını falan da yapmıyor. Tayyip Erdoğan dönemi iktidar partisi açısından da bitmiştir.
Baroların yapısı değişmeli, değişmemeleri tartışmaları 2015 ve sonraki yıllarda da konuşuluyor. 2016 yılına geldiğimizde ek olarak bir olayı hatırlatayım. Bu yıl Feyzioğlu ve Erdoğan arasındaki buzların eridiği yıl oluyor. 2016 yılında FETÖ'nün darbe girişimi olmasının ardından Feyzioğlu hükümete bağlılığını bildiriyor ve yine bu yıl Barolar Birliği zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye Barolar Birliği Başkanı Feyzioğlu 2,5 yıllık gerginliğin ardından bir araya geliyor. Programda konuşma yapan Feyzioğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik sizin televizyonda yaptığınız açıklamayı dinlediğimizde de yüreğimiz ferahladı ve bu girişimin püskürtüleceğini anladık.
Liderliğiniz sayesinde darbe püskürtüldü ifadelerini kullanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Feyzioğlu arasındaki buzlar eriyor ama baroların yapısıyla ilgili tartışma hiç bitmiyor. 2019 yılına gelindiğinde ise adli açılış yılının Beştepe'de olacağı duyurulunca bazı barolar durumu protesto edip törene katılmıyor. Peki Feyzioğlu tepki gösteren barolara ilişkin ne söylemişti? Bir ona bakalım.
Tepki göstermediler. Kendi kararlarını hayata geçirdiler. 55 baro değildi galiba, 40 küsurdu. Ama kimi o sebeple, kimi bu sebeple katılmadı. Kimi bir şey yazmadı, sadece katılmadı. Bir tercih meselesidir bu. Ve ne Barolar Birliği'nin, Türkiye Barolar Birliği'nin barolar üstünde vesayet yetkisi vardır, ne de baroların birbirleri veya Türkiye Barolar Birliği üstünde vesayet durumu vardır. Yani kimse kimseye hükmedemez.
Evet, az önce söyledim, Feyzioğlu ve Erdoğan arasındaki buzlar erimişti ama bu sefer Feyzioğlu ve bazı barolar arasında çok soğuk rüzgarlar esmeye başlamıştı. Öyle ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yargı reformu ile ilgili bilgi verdiği toplantıda avukatlara da yeşil pasaport vereceği bilgisini paylaşması üzerine Metin Feyzioğlu'nun sevinci bir hayli konuşulmuştu.
Barolar Birliği Başkanımızla da arkadaşlarımız görüştüler, görüşüyorlar. Biz de kabinede bunları görüştük. Avukatlara da yeşil pasaport hakkı vererek uluslararası faaliyetlerini kolaylaştırmayı planlıyoruz. Tabii tüm avukatlara değil, değil mi? Değerli arkadaşlar.
Evet, 2019 yılı daha çok bu yargı reformu tartışmaları ile geçti. Asıl tartışma ise 2020 yılına geldiğimizde oldu. 2020 yılında baroların yapısıyla ilgili olan tartışma yeniden alevlendi. Bu yılsa bu tartışmayı başlatan Cuma hutbesi oldu.
Ey insanlar! İslam zinayı en büyük haramlardan kabul ediyor. Lutiliği, eşcinselliği lanetliyor. Nedir bunun hikmeti? Beraberinde getirmesi ve nedir bunun hikmeti? Yılda yüz binlerce insan gayrimeşru hayatın türdeki ismi zina olamın sebep olduğu HIV virüsüne maruz kalıyor.
Diyanet'in bu açıklamasına en sert tepki ise Ankara Barosu'ndan gelmişti ve Ankara Barosu yaptığı açıklamayla duruma tepki göstermişti. Açıklamada şaşkınlığımız sesi çağlar öncesinden gelen bu şahsın bir devlet kurumunun başında oturup söylemini kutsal sayılan değerler üzerine inşa ederek halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmesindeki kan kokan cüreti sebebiyledir İfadelerini kullanınca Ankara Barosu'na toplumun birçok kesiminden de tepki geldi. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da yaptığı açıklamayla Ankara Barosu'na tepki göstermişti.
Kalkıp da bu Ankara Barosu'nun yetkisinde olan bir konu değildir.
Herkes yerini bilecek, haddini bilecek. Ankara Barosu'nun açıklaması başta olmak üzere Diyanet İşleri Başkanımızın görüşlerine karşı kullanılan üslup, konu ve şahıs boyutunu aşıp doğrudan İslam'a yönelen kasıtlı bir saldırı haline almıştır. Zira Diyanet İşleri Başkanımıza yapılan saldırı devlete yapılan saldırıdır. Diyanet İşleri Başkanımıza ve açıklamalarına karşı kullanılan her kavram, yapılan her gönderme karşımızdaki zihniyetin ilkelliğinin ve içindeki nefret bataklığının birer yansımasıdır.
Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu, Ankara Barosu tarafından yapılan bu açıklamayı ise sorumsuz olarak nitelendirmişti. Bu tepkiler devam etti ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Ankara Barosu Yönetim Kurulu üyeleri hakkında soruşturma başlatıldı. Bu tartışmalar, karşılıklı açıklamalar devam ederken geçtiğimiz Mayıs ayında baroların yapısıyla ilgili çeşitli söylentiler kulislerde konuşulmaya başlandı. Akabinde baroların seçim sisteminde ve yapısında değişiklik yapılacağına dair iddialar kamuoyunda tartışılmaya başlandı. Ve hatta konunun AK Parti MYK'sında ele alındığı ileri sürüldü. Bu iddia o kadar çok konuşulmaya başlandı ki Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ardı ardına açıklamalar yaptı.
Açık seçik altını çizerek ifade edeyim. Öyle bir taslak gündemde yok.
Yine Adalet Bakanlığı tarafından yapılan açıklamadaysa metin önceki hükümetler döneminde yapılmış eski bir çalışmadan ibaret olup 2014'te baroların ve üniversitelerin görüşlerine sunulmuştu. Takip eden süreçte bu çalışmadan vazgeçilmişti. Adalet Bakanlığı bünyesinde hali hazırda bu başlık ve içerikte bir çalışma bulunmamaktadır ifadelerine yer vermişti. 5 Mayıs tarihine geldiğimizde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki senelerde de tartışma konusu olan değişimin sinyalini veriyor ve Ankara Barosu'nun ve aynı zihniyetteki yapıların Diyanet İşleri Başkanımızla onun şahsında İslam'a yönelik fütursuz saldırılarına şahit olduk. Sadece bu örnek dahi meslek kuruluşlarının seçim yöntemiyle ilgili düzenlemenin aciliyetini ve ehemmiyetini göstermiştir ifadelerini kullanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamasının akabinde Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi bu tartışmaları köşesine taşımış ve baroların seçim sisteminin değiştirilerek nispi seçim sisteminin getirileceğini ve çoklu baro gönüllü üyelik sistemi oluşturulacağını iddia etmişti. Ve bu noktada Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'ndan ikinci bir açıklama daha geldi ve Feyzioğlu çoklu baro sistemine karşı olduğunu ancak seçim sistemi değişikliği konusuna sıcak baktığını ifade etti. İddia ortalıkta kaynıyor ama iddiayı temellendiren resmi bir açıklama hala gelmiyordu. Ve bu tartışılan iddia üzerine barolar ortak bir açıklama yapıp Önceki yıllarda da karşı çıktıkları gibi yine bu konuşulan değişikliğe de karşı çıktılar. 19 Mayıs tarihinde yayımlanan Baro Başkanları Toplantısı sonuç bildirgesi neticesinde Türkiye Barolar Birliği ve 80 baronun imzasıyla yapılan açıklamada barolara ve baroların seçim sistemine yönelik değişiklik girişimlerine karşı olunduğu ifade edildi. Peki neydi kulisleri bu kadar hareketlendiren ve ortalığı alev topuna çeviren bu taslak? Bu bağlamda size iki köşe yazısından bahsetmek istiyorum. Hürriyet Gazetesi'nden Gizem Karakış ve Milliyet Gazetesi'nden Ayşegül Kahvecioğlu tarafından yapılan haberlerde AK Parti'nin barolar üzerinde yapacağı çalışmalarda sona gelindiği ifade edildi. Hazırlandığı ileri sürülen taslakta yer alacak değişikliklerse şöyle anlatıldı. Birinci baro organlarına ve Türkiye Barolar Birliği delege seçimine ilişkin kriterler de yeniden belirlendi. Kurul ve organlarda üyelikler iki dönemle sınırlandırıldı. Çoklu baro sistemine ilişkin olaraksa avukat sayısı 1000-2000 arası olan illerde en az 500, avukat sayısı 2001-4000 arası olan illerde en az 750, avukat sayısı 4001-10.000 arası olan illerde en az 1000, avukat sayısı 10.000'in üzerinde olan illerde ise en az 2000 üye kaydedilmesi halinde her ilden birden fazla baro kurulabilecek. Barolar bu uygulamaya şiddetle karşı çıktı ve akabinde bu uygulamanın sadece 3 kentte olacağı ileri sürüldü. Yalnızca 5000 avukatı aşan illerde çoklu baro kurulması mümkün olacak. Bu şekilde mevcut haliyle yalnızca Ankara, İstanbul ve İzmir'de çoklu baro sisteminin hayata geçmesi mümkün olacak. Burada bir parantez açayım. Hali hazırda İstanbul, Ankara ve İzmir barolarının Türkiye çapında en fazla üyesi bulunuyor. Lakin yeni uygulama bu şekilde devreye girerse söz konusu baroların etkinliği de azalabilir. Zira Türkiye Barolar Birliği Genel Kurulu için delege belirlenirken avukat sayısı 100'den fazla olan barolar 100'den sonraki her 300 üye için birer delege seçiyor ve genel kuruldaki temsilleri artıyor. Yeni düzenleme ile birlikte her 1000 üye için bir delege seçilmesi gibi bir formül getirilirse büyük illerle küçük illerin delege sayısı birbirine yakınlaşabilir. Açıklamalar, tepkiler, karşılıklı restler birbirini izledi ve barolar tepkilerini yürüyerek göstermeye karar verdi. Barolar, barolarla ilgili konuşulan değişiklikler yasalaşırsa baroların bazı grupların etkisi altına gireceğini ve yargının siyasallaşmasına neden olacağını ifade ediyor. Ve bu noktada 19 Haziran'da baroların yapısı, çoklu baro ve baroların seçim sisteminin değiştirilmesine yönelik çalışmalara tepki gösteren Çanakkale Barosu müzakere sürecinden sonuç alınamadığını belirterek Ankara'ya diğer barolarla birlikte eş zamanlı savunma yürüyüşü başlattı. Baroların yürüyüşünde herhangi bir sıkıntı yoktu ta ki Ankara'ya kadar. İşte Ankara'ya gelindiğinde tarihe geçecek bir olay yaşandı ve baroların Ankara'ya girişi engellenmeye çalışıldı. Avukatlar bu kez oturma eylemi yaptı. Avukatlar yürümek anayasal hakkımız, kendi ülkemizin başkentine giremeyecek miyiz diyerek tepkilerini dile getirdi. Eskişehir yolu üzerinde durdurulan baro başkanlarına polis valilik izin yok dedi.
Baro başkanları ise yürüyüşe devam edeceklerini ve ardından Anıtkabir'e gideceklerini söyledi. Bunun üzerine yürüyüşe geçen grup ve polis arasında arbede yaşandı. Bu duruma gerek vatandaşlardan gerek siyasi kadrolardan da tepki geldi. Avukatlar geri adım atmadı ve beklemeye devam etti. Baro temsilcileri sembolik yürüyüşü gerçekleştirmek için kamu görevlileriyle temasını sürdürürken Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu da alana geldi. Ancak baro başkanları kol kola girip Feyzioğlu'na sırtını döndü.
Polis açma barikatı. Provoke etmeyin Metin Bey.
Provoke etmiyorum arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun demeye geldim.
Çok teşekkür ederim. Sayenizde oldu bunlar.
Sayemde olmadı ama birliğimizi bozduğumuz için olabilir.
Evet. Olur olur.
Hepinize geçmiş olsun.
Birliği siz bozdunuz.
Öyle sanıyorum ki bu
Çözülüyor, merak etmeyin sizden sebep.
Çözülüyor, merak etmeyin Sayın Başkan.
Size ihtiyacımız yok bizim.
Çözülüyor. Gölge etmeyin Sayın Başkan.
Dün çözseydiniz bunu.
Siz gölge etmeyin.
Dün çözseydiniz.
Gölge etmeyin siz.
Ben 70 yaşında adam minibüsle yattım bu akşam. Yazıktır be. Yazıktır, günahtır, ayıptır.
Baroları terörize ederek bu noktaya getiren sizsiniz.
Tamam, güle güle. Allah'a emanet ol.
Senin yüzünden bunlar, senin yüzünden.
Size rağmen baroları böldürmeyeceğiz. Size rağmen baroları böldürmeyeceğiz.
Feyzioğlu 27 saat boyunca kentin girişinde bekleyen meslektaşlarının yanına gelmediği ve aynı saatlerde başka bir grup baro başkanı ile Anıtkabir'den fotoğraf paylaştığı sebebiyle baroları bölmekle eleştirilmişti. Ve 27 saatin ardından temsili yürüyüşe izin verilmesi sonrası baro başkanları yaklaşık 500 metrelik temsili bir yürüyüşle Ankara'ya giriş yaptı ve ardından yürüyüşlerini Anıtkabir'de sonlandırdı. Fakat bu yürüyüş hükümete geri adım attırmadı ve baroların yapısıyla ilgili olan çalışmalar devam etti. Son olarak hükümet baroların yapılarını düzenleyen avukatlık kanununun detaylarını görüşmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti ve Halkların Demokratik Partisi'nin heyetleriyle görüşmeler gerçekleştirdi. Ve senelerdir rafa kalkan ve her tartışmada raftan indirilen barolarla ilgili yapılması planlanan düzenlemede belki de ilk kez bu kadar somut adım atılmış oldu. Evet, yıllardır temcit pilavı gibi ısıtılıp ısıtılıp halkın önüne bırakılan bu tartışmada herkes pilavı biraz pişmemiş buldu ve kendi mutfağındaki adaletle baş başa kaldı. Temennimiz elbette adalet ve haklıdan yana olmak. Barolar bu değişikliğin baroları siyasallaştıracağını öne sürüyor, hükümet de ısrarla bunu reddediyor. Muhalefet ise bu düzenlemenin 2010 yılında ilk kez FETÖ tarafından dile getirildiğini iddia ediyor ve bu çalışmaya FETÖ düzenlemesi diyerek karşı çıkıyor. Bakalım bu tartışmada pilavı pişen hangi taraf olacak? Haftaya yeni bir konuda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Haklarıdır beni protesto etmek, etsinler.
Kızmayın Sayın Başbakanım, güzel bir şey.
Yattım bu akşam. Yazıktır be.
Ama yeter ki bu işi çözelim.
Teşekkür ederiz Türkiye'me.
Baroları parçalayacaklar.
Ne konuşuyorsun? Ne anlatıyorsun?
Nerede?
Van'da neler yapıldığından haberin var mı?
Bunu